Adam vurmaz.
Yarram. Çekileceksin aslanım.
Trolleme ananızı sikerim.
Çekil.
Kanka kahvaltı çıkışında biz varız.
Araba geliyor. Araba.
Bana niye sıkıyorlar amına koyayım?
Nereden?
Bütün paramı attım abi. Dur.
Bütün... Lan!
Başlat başlat. Adamlar yalnız şey yapıyor, adamlar götümüze dayadı ya bak.
Ne yapıyorsun amına? Bye bye kanka, bye bye.
Dur tutacaksın.
Yok.
Vay sen süreceğin arabanla amına.
Ağlama.
Araba kamyonu. Apex. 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 Apex.
Amına kodumun salaya.
Birine satıyordum 5K'ya al senin olsun. Lan!
Amına koyayım. Ne oldu lan arabaya?
Araba.
Kim vurdu?
Hele pitinin oraya git, hele pitinin oraya.
La!
Aa, o otomatik geldi. <laughs> Ananı sikeyim. Doktor öldü.